Walls. Or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, 'cause she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us.
1 Ekim 2021 Cuma günü yaklaşık 45 dakika önce İstanbul'dan marşa bastık. Bolu Göynük'e doğru yol almaktayız. Artık geleneksel hale gelen 5 ya da 6 ayda bir araya geldiğimiz gezimizi yapmayı planlıyoruz. Ankara'dan Ahmet Yaprak, Kastamonu'dan Enes Deveci, Karabük'ten Ahmet Çınar. Herkes yaklaşık bir saat önce yola çıktı. Allah nasip ederse Bolu Göynük'te bir araya gelip, yani memleketimde bir araya gelip bir etkinlik düzenleyeceğiz. Engin abimiz bizi yaylaları, köyleri, güzel yerleri gezdirecek. 2 gece konaklayacağız. Allah nasip ederse de pazar günü hayırlısı ile evimize dönmeyi planlıyoruz bakalım. Günaydın Ahmet Başkan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı sabahlar olsun.
Hayırlı sabahlar Enes Bey. Size de günaydın. Ya kalkmak nedir bilmiyorsun ki.
Kalksaydın oğlum.
Evet, ekip buluştu. Tekrar bir araya geldik.
Evet.
Bugün 2 Ekim Cumartesi.
Keyifli bir sabah. Bu Fordçu kim ya?
Bolu Göynük'ten güzel bir hava, tertemiz bir havaya uyandık.
Yanımıza 00 park etmiş. Arabamıza binemiyoruz.
Buradan birlikte kahvaltıya gidiyoruz.
Vay be.
Çarşıda, Yörük Çadırı'nda kahvaltımızı yapıp nasip olursa oradan da yaylalara doğru yola çıkacağız. Güzel görüntüler yakalamak nasip olur inşallah. Görüntüleri sizle paylaşıyor olacağım.
Misafirlerimize hellim kızartma yapıyoruz. Hellim kavurma daha doğrusu. İnşallah beğenirler.
Havalar da soğudu.
Evet, Kadir abimizin mekanında, Yörük çadırında kahvaltımızı yaptık. Kadir abi eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kahvaltımız 10 numaraydı.
Her zaman bekliyoruz Ali'cim.
Güzelce doyduk, kahvelerimizi içiyoruz.
Amin diyelim de gelelim inşallah.
Her zaman.
Birazdan nasip olursa alışverişimizi yapıp araziye doğru çıkacağız.
Engin abi gelmiş mi?
Şu anda bir 10 dakika sonra burada.
Haberin var mı?
Şu anda Akşemseddin Hazretleri'nin türbesinin hemen karşısındayız.
Niye karavan alacağım biliyor musun? Karavanı da gösterecek bana.
Bugün Göynük gayet sakin ve
Veya şey.
Nerede kullanacak karavanı?
sessiz.
Karavan nerede kullanacağım? Bak şimdi. Bağ evi, bahçe evi diyor ya. Şimdi bağ evi, bahçe evi yapıyor. Belli bir
Göynük gezimize başladık. Saatlerimiz şu anda 12.30 1'e doğru geliyor. Alışverişimizi yaptık. Gezi sonrası nasip olursa mangalımızı yakacağız. Göl kenarı, Çubuk Gölü kenarında gezimizi bitirmeyi planlıyoruz. Evet Engin abi, bizi bugün nerelere götüreceksin?
Bakacağız.
Bakacağız da yani bir kısa bir bahset istiyorsan şöyle.
Yok yok yok. Gizli.
Sen bir rotadan bir bahset edelim. Sen bir şöyle ufaktan bir bahset abi.
Rotayı kimseye söylemek istemiyorum.
Bugün kılavuzumuz Engin abi. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Büyük bir merakla yolumuza devam ediyoruz. İyi seyirler.
Lan ne büyük bak. Güzergahımızın üzerinde mantarları bulduk. Engin abi mantarları keşfetti. Durduk. Çok da güzel mantar topladık.
Mantara bağlı.
Toplamayı da devam ediyoruz.
Mantar görüyorum.
Maşallah şu mantar değil ayva resmen ya. Getir abi.
Ne yapacağız şimdi bunları? Pamuk.
Kavurma. Kavurma.
Böyle serdim.
Aşağıda satacağız mazot parası. <laughs> Enes kardeşimiz yine sanatını konuşturuyor. Ezmesinin üzerine başka ezme tanımam. Yaklaşık yapımı bir saat sürüyor ama hakikaten emeğine sağlık. Evet, yaylamızda eski yöntemlerle su çıkartma düzeneği var. Çok eski çağlardan kalan bir su pompası denilebilir. Uzun bir ağaç ve pompa görevini gören direk. Burada bu şekilde hayvanlara su çıkartılıyor kuyudan. Buradan gece gelip geçecek hayvanlar ya da otlayan hayvanlar buradan sularını içecekler. Yapanların emeğine sağlık. Eski ama iş görüyor.